Denetimli serbestlik uygulamalarını kurumsallaştırmaya çalışıyoruz. Teknolojiyle desteklenmiş, alanında uzman ekiplerle güçlendirmeye devam ediyoruz. Psikologlarımız, sosyal hizmet uzmanlarımız, denetimli serbestlik görevlilerimiz gece gündüz demeden toplumun her kesimine dokunmaya çalışıyorlar. Yine yüz altmıştan fazla üniversiteyle işbirliği protokolleri imzalayarak bireysel danışmanlıklardan grup terapilerine, bağımlılıkla mücadele programlarından kamu yararına çalışmalara kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Böylece denetimli serbestliği bilimsel ve sosyal boyutlarıyla güçlendiriyoruz. Adalet Bakanlığı olarak bu büyük yapının daha da güçlenmesi için gerekli tüm adımları atmaya, yeni projelerle sistemi geliştirmeye ve toplumsal farkındalığı artırmakta da kararlıyız. Önceki haftalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onuncu yargı paketi olarak adlandırılan yargı düzenlemesinde de denetimli serbestlikle ilgili çok önemli bir düzenleme hayata geçirildi. Özellikle değişiklikle aldıkları cezanın koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin en az onda birini ceza infar, infaz kurumunda geçirme mecburiyeti getirildi. Daha öncesinde tabii hepinizin bildiği gibi iki yılın altındaki suçlar bakımından bir yıl koşullu salıverme, bir yılda maktu denetimli serbestlik süresi nedeniyle iki yılın altındaki cezalarda cezaevinde kalmama, cezaevinde bulunmama durumu toplumda cezasızlık algısına neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Suç işledi, yanına kar kaldı. Özellikle basit suçlar dediğimiz ama karşılıklı olarak tartışmalara neden olan, basit suç olarak görülen ancak iki yıla kadar olan ama toplumda bir takım huzursuzluklara neden olan bu konunun çözümüyle ilgili olarak meclisimize sunduğumuz taslak kabul edildi ve bu anlamda artık yeni düzenlemeyle iki yıl ceza alan koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin onda biri dediğimiz, yani en az otuz altı gününü cezaevinde geçirmek durumunda kalacak. Hiç cezaevine girmiyordu. otuz altı gün cezaevinde kalma durumu olacak. Bir yıl ceza almışsa on sekiz gün cezaevinde kalma durumu olacak. Yine altı ay ceza almışsa en az dokuz gün cezaevini görecek. Dolayısıyla bu da toplumda cezasızlık algısını, denetimli serbestlikten kaynaklanan o bir yıllık otomatik uygulanan süre nedeniyle toplumdaki eleştirileri ortadan kaldırmaya yönelik önemli bir düzenleme yürürlüğe girmiş oldu. Tabii Yapılan bu onuncu yargı paketindeki düzenlemelerle özellikle özel infaz usullerinin kapsamını da genişletmiş bulunuyoruz. Kanunumuzda, ceza infaz kanunumuzda hafta sonu infaz, geceleyin infaz, konutta infaz gibi özel infaz usulleri vardı. Ama ceza miktarları bakımından hem koşullu salıverme süresi hem denetimli serbestlik süresi dikkate alındığında uygulanabilirlikleri yoktu. Bunların ceza miktarları değiştirilerek uygulanabilirlikleri artırılmış oldu. Bu bağlamda hafta sonu ve geceleyin infaz usulünün kapsamıyla konutta infaz usulünün kapsamı kasten işlenen suçlarda üç yıla çıkarılmış oldu. bir yıl altı aydı. üç yıla kadar kasten işlenen suçlarda konutta e, hafta sonu ya da geceleyin infaz mümkün olabilecek. Taksirle işlenen suçlarda üç yıla kadardı. beş yılın altındaki suçlarda tabi taksirle öldürme hariç diğer suçlarda hafta sonu ve geceleyin infaz mümkün olabilecek. Bunlar infaz kanunumuz bakımından, infaz hukukumuz bakımından yeni düzenlemeler, önemli düzenlemeler. Yine konutta infaz usulünün kapsamını da genişleterek uygulanabilir hale getirmiş bulunduk. Kadınlar, çocuklar veya altmış beş yaşını bitirmiş kişiler bakımından bir yıla kadar işlenen suçlarda mümkündü konutta infaz. Bunu da üç yıla çıkarmış olduk. yetmiş yaşını bitirmiş kişiler bakımından iki yılın altındaki suçlar konutta infaz imkanı vardı. Bunu da dört yıla çıkarmış olduk. yetmiş beş yaşını bitirmiş kişiler bakımından dört yılın altındaki suçlar da uygulanabiliyordu. Bu da beş yıla çıkmış oldu. seksen yaşını bitirmiş kişiler bakımından da altı yıla kadar olan suçlar bakımından yaşlı kişiler cezalarını konutta infaz olarak çekebilecekler. Burada tabii ki istisna cinsel saldırı suçları ve terör suçları istisna kapsamında. Yine ağır bir hastalık ve engellilik durumu, cezaevinde hayatını yalnız başına idame ettiremeyecek kişiler bakımından adli tıp raporu çerçevesinde infaz erteleme mümkün. Bu ertelemeyi biz artık bunu konutta infaz şekline dönüştürerek yeni bir uygulama bundan sonra başlamış oluyor. Zaten cezaevinde hayatını yalnız başına idame ettiremiyor. Bunların ya rehabilitasyon tipi cezaevlerinde yatarak orada hem tedavi hem cezalarını çekmeleri gerekirken Ya da adli tıp raporu çerçevesinde infaz erteleme mümkünken artık yeni bir düzenlemeyle bunların konutta infazı mümkün hale gelmiş bulunuyor. Tabi burada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına hüküm giyenler istisna tutuldu. Ayrıca doğumdan itibaren altı ay geçen ve toplam beş yıl veya daha az süreli hapis cezasına mahkum olan hükümlü kadınlar bakımından da konutta infaz imkanı getirilerek burada çok insani bir durum. Bebek doğmuş, bebeğin anne bakımına muhtaç olduğu bir dönemdeyiz ve beş yılın altında da bir suç. Dolayısıyla konutta infaz imkanı, tabii konutta infaz edilirken bunların denetimli olarak takibi de sağlanmanın çalışması yapılıyor. Konutta infaz ihlal edildiğinde de o sistemden yararlanamamış oluyor. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirler, denetimli serbestlik yalnızca Türkiye'de uygulanan bir sistem değil. Özellikle Avrupa ülkeleri başta olmak üzere dünyanın bütün demokratik hukuk devletlerinde buna benzer sistemler yürürlükte ve uygulanmaya çalışılıyor. Biz de özellikle tüm gelişmiş ülkelerin kesiştiği ortak bir nokta var. O, o da cezanın yalnızca geçmişin bedeli değil, geleceğe açılan bir kapı olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda da denetimli serbestlik uygulamalarını dünyaya örnek bir uygulama olarak sağlamanın gayreti içerisindeyiz. Ve bu kapsamda Avrupa Denetimli Serbestlik Konfederasyonu'nun da üyesiyiz biz Türkiye olarak. Yine Europris ve I C P A gibi saygın kuruluşlarla işbirliği içerisinde çalışarak sistemimizi de hem küresel ölçekte geliştirmenin gayreti içerisindeyiz, hem de iyi uygulamalarımızı, tecrübelerimizi başka ülkelerle de paylaşıyoruz.